Mal olduğum için boardumu unutmuşum. Şimdi gidip onu alacağım.
Ha, devam mı ediyorsunuz? Anladım.
Aa, saçım başımda düzelteyim. Kask çıkardığım için biraz bozulmuş, neyse. Bugünkü planım hangi pistler arasında geçişler nasıl yapılır? Pistlerin zorluk seviyeleri. Bir yere gitmek için nereden, neresinden nasıl gitmek gerekir? Bunları anlatmayı düşünüyorum. Fakat çok fazla sis var. Çok fazla sis olduğundan dolayı belki de bu videoyu şimdi çekmem. Ama ışığı hazır güzel bulmuşken dedim ki çekeyim. Tek sebebi bu. Şömine başındayız. Şömine başında şarap içme her zaman adettir. Biraz önce ablanın teki gelmiş. Bak. Bunun başında oturmuş şuraya sandalyesiyle. Orada bakıyor. Bu kadar. Baba ateşe niye bakıyorsunuz bu kadar? Yani bunu niye sizin için bu kadar önemli bilmiyorum. Fakat anlamlandıramıyorum. Büyük ihtimalle kendince vardır bir sebebi ama bence yok. Umarım pistler iyi olur. Bakacağız. Normalde tekirin üstünden video çekecektim fakat şimdi geri dönüş yolundayım. Niye? Mal olduğum için boardumu unutmuşum. Şimdi gidip onu alacağım. Ondan sonra tekrardan devam.
Odosobnionych tras, a nie korzystanie z zatłoczonych tras przy punktach wejściowych. Dziękujemy za uwagę i życzymy miłego dnia.
Şimdi Tekir'in sağındaki bağlantı yolundan Develi Kapı'ya doğru gideceğiz. Orada farklı pistler var. Bence her seviyeye uygun. Herkes orada kayabilir. Sadece buradan oraya doğru giderkenki bağlantı yolunda bir yerde bir düzlük var. Eğer oraya yeni başlayan bir boardçu yavaş girerse geçmiş olsun kardeşim. Ayağından board'u çıkarıp yürümeye başlar. Böyle olsun istemiyorsan eğer ortaya doğru gelmeden hızlanman lazım. Peki sen ilk defa oradan kayacaksın ve ortanın neresi olduğunu bilmiyorsan ne yapabilirsin? Valla bunu daha düşünmedim ama bundan bahsederken aklıma geldiği için söylüyorum. Ben olsaydım diğer bir pistte kavşak noktası var. O kavşak noktasını uzaktan gördüğümde onun tabelası var. Yani tabela, bayrak, o tarz şeyler var. Gördüğüm zaman hızlanmaya başlarım. Yapabiliyorsam eğer. Yoksa dediğim gibi orada durursun. Şimdi oradan kayıp Magna Otel'in önüne ineceğiz. Hadi. İlayda devam. Yolu biliyorsun, hadi bakalım.
Şimdi Develi Kapı'dan teleferikle yukarı çıktık. Bu teleferiğin güzelliği şu. Alttan ısıtmalı. Tabii. Saçım başımda düzelteyim. Kas çıkardığım için biraz bozulmuş. Neyse. Burada aşağı doğru inerken komple sollu gittiğin takdirde Tekir'e doğru gidiyorsun. Komple sollu değil. Sorun değil, sorun değil. Komple sollu değil. Birinci sağ, ikinci sağ, üçüncü sağ dönüşlerinde her birinde farklı bir pistten iniyorsun ama yine Magna Otel'in önüne doğru iniyorsun. Bu pistler giriş seviyesi ve orta seviye insanlar için gayet yeterli. Hatta bu Magna'nın önündeki Develi pistinden ya da kapısı mı deniyor? Pist kapı 15A, B, C çok karışık ya. Belki şu alta öğrendikten sonra tek tek koyarım. Bana çok karışık geliyor. İşte baştaki zor, diğerleri biraz daha kolay. Benim favorim de üçüncü. Bu kadar. Şimdi kaymak zamanı.